Merhabalar dostlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle CJ işe gidiyor. Evet, yanlış duymadınız. CJ'yi iş adamı yaptık. Ben şu anda modu kurdum. Modu ilk defa sizlerle oynayacağım. Modu hiç oynamadım. Bakalım nasıl bir şey, neler olacak, neler gidecek. Gördüğünüz gibi damatlığımızı giydik, iş adamı. Ama arkamızda güzel bir araba yok. Külüstürü bir araba. Ne de olsa iş adamı, adam zengin değil. Ne yapacağız? İstiyorsanız artık direktmen şeye doğru gidelim. İş yerine. Arkadaşlar haritadan göstereyim yerini. Arkadaşlar yeri burası. Şöyle bir kamyon yeri var. Orası. Oraya kadar gideceğiz. Hemen şöyle. Sizi fazla bekletmemek adına turboyu kullanıyorum. Of. Yani zengin adam ya. İş yapınca yenisini alır. Hemen şöyle. Arkadaşlar şuraya geçsem. Fakat bu araba CJ'ye uymadı ya. Yenisini alırız sonra. Ben şöyle nitroya basayım. Birazcık hızlanalım ya. Bu ne yavaşlık. Kaan'ı arabasıyla bildiğin gidiyoruz. Araba. Herkes çekil. Şöyle. Arkadaşlar çok az bir yol kaldı. Arabanın da içinden geçtik. Arabayı tamire götürmek yerine yeni bir tane alırsa CJ bence daha güzel olur. Şöyle. Devam edelim. Gidelim gidelim. Arkadaşlar ben oraya gidene kadar videoyu beğenin. Hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olun. Arkadaşlar az bir şey kaldı. Oraya gelene kadar videoyu beğenin. Şuradan dönmem lazım. İşe güzel bir arabayla gidelim diyecektim ama. CJ elinde kalan araba bu. Hemen şöyle içeriye gitmemiz lazım arkadaşlar. Yanlış yol üzeri geldik. Şöyle duralım. Arkadaşlar bunda her iş yaptığımızda 300 dolar galiba veriyor. Ben öyle hatırlıyorum. Şöyle fotoğraflarını gördüm. Hiç oynamadım ama. Şimdi arkadaşlar arabamızı buraya koyalım. Hiçbir iş adamı gelmemiş. Arkadaşlar buranın içine gireceğiz ilk önce. Arabadan, evet, kapılar açık. Normalde buranın kapısı kapalı oluyor.
Gidiyoruz. Devam ediyoruz. Kamyon yerin buranın içinde olması gerekiyor. Yanlış hatırlamadım. Bu yüksekte arkadaşlar. Şuranın üzerinde. Ha, CJ zıpla. Evet. Yere düşüyor. Aa, keme. İş yerinde lazım oluyor. Bazen. Sakla silahı. Tamam. Şöyle gidelim şuradan. Şuradan da gidelim. Evet arkadaşlar, işimiz burada başlıyor galiba. Arkadaşlar burada kıyafet var. O kıyafeti aldığımızda işimiz başlıyor. Şunu almaya gerek yok, var zaten. Evet. Aldık ve işimiz başladı. Job box diye. Arkadaşlar kutu götürümü yapacağız galiba, hiç bilmiyorum. Şimdi o şeye doğru, Allah zıplayamadık. Kamyona doğru gidelim. Bakalım ne yapacağız. Aa, buradaymış. Tamam. Girdik arkadaşlar içine. Aa, buradan bir kutu alıyoruz galiba. Bakayım. Evet, kutumuzu aldık. Şimdi bunu haritada sarı küçük bir yer var. Oraya götüreceğiz de biz burada kaldık. Aa, burada yol varmış. Sizce koca kafasından bir şey göremiyoruz ki. Buradan mı gideceğiz? Orada yol yok. Bir buradan gidelim. Oradan zıplayamayacağımız için hemen buradan gideyim. Heh, tamam. Arkadaşlar buranın içine getiriyoruz. Şimdi yere düşmemem lazım. Yere düşersem kalkamayız. Tekrar gideceğiz galiba. Bakayım. Aa, buradaymış, tamam. Arkadaşlar böyle boşluk yerlere ekleyeceğiz galiba. Bir de para veriyor arkadaşlar. 350 vardı, 150 dolar verdi arkadaşlar. Şimdi tekrar gidelim bakalım. Tekrar bir şey verecek mi? Tekrar aynı yere mi gideceğiz? Yok. Gidelim bakalım ne olacak. Bu kadar kutu ne işe yarıyor Allah'ınızı seversiniz. Hepsini bir yere toplayın. Aa, yenisi de burada arkadaşlar. Her zaman farklı yerlere veriyor arkadaşlar. Hemen alalım. Bu iş CJ'ye yakışmadı ya. CJ ne güzel annesi için çalışıyordu. Ne paralar kaldırıyordu. Bir görev yapıyordu. 300 bin dolar kaldırıyordu. Salladım herhalde. Ama öyle bir şeyler kaldırıyordu. 500 dolarımız var. Bunu da verelim bakalım kaç olacak. Koşamıyoruz ya. Çok ağır bir şey herhalde. CJ nasıl tutuyor Allah'ını seversen. Hemen şöyle gidelim. Tekrar aynı yere bırakacağız galiba. Düşme. Düşme. Evet. Geldik. Şuraya bırakalım. Şimdi 500 dolarımız var. Etti sana 700. Aa, 250 50 arttırıyor galiba. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Ben buraya çıkmak istememiştim ya. Bir tane daha yapalım. İlk önce 150 verdi. Sonra 200 verdi. Şimdi 250 verirse 50-50 arttırıyor olabilir. Belki daha fazla da sonra da arttırabilir. Hemen şöyle gidelim, şunu alalım. İş sadece bu galiba, bilmiyorum. Gidelim bakalım. O çatışma çıktı. Grow'lara karşı. Kimler? İsimlerini unuttum.
İsim... Aa, arkada kaldı galiba. Bilmiyorum, nerede bu? Aa, buradaymış, tamam. Kurallara karşı ballaslar, evet. Hemen bunu da alalım şöyle. Evet, aldık hemen. Hocam. Aa, kamyon geldi. Hayır. Burada kaldı. Arkadaşlar bu burada kaldı. Sen oraya nasıl zıpladın ki? Yenisini alalım arkadaşlar. Burada yeni bir tane daha varmış. Nerede arkadaşlar? Kamyon burada. Böyle bir gidelim bakalım. Burada yok. Bir şeye doğru gidelim bakalım. Kutu elimizde yok ama. Belki beleşten para verir. Şöyle bir tane daha gidelim. Aa, yere düştük. Aa, kutuyu getirmedik ama. Aa, kutu direkt elimize geldi. Arkadaşlar 700'dü. 900'e yükseldi. En fazla 200 veriyor galiba, bilmiyorum. Belki bu sefer kutuyu unuttuk diye vermedi. Olabilir mi? Evet arkadaşlar, modumuz böyleydi. İş modu. Yani bence güzel, parası da var. 200 dolar Türkiye'de kaç lira ediyor ki? Yani tabii oyun Türkiye'de geçmiyor ama. Arkadaşlar bence mod güzel. Şöyle CJ şöyle para kazanıyor. Mesela para kazanmak için boşu boşuna insanları öldürmeyin. Yazıktır adamlara. Gelin burada ekmeğinizi çıkarın. Burada sadece biz çalışıyoruz. Bizim yerimiz. Of. Bizim yerimiz, yani bizim kurduğumuz bir şirket diyelim. Buradan parayı kazanıyorsunuz. Kutuları da oraya koyarak işte kazanıyorsunuz. Şu anda benim 350 dolarım vardı. 900 dolara çıkardım. Kaç aldım? 550 dolar kazandım. 550 galiba. Öyle bir şeyler kazandım. Evet arkadaşlar, modumuz böyleydi. İstiyorsanız bu iş modumuzun kurulumuna geçelim. Arkadaşlar bu iş modunu kurmak için bize bir tane uygulama lazım. Uygulama ismi Zarchiver. Zarchiver uygulamasını açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Yazı uygulaması açık değil. Şu yazı uygulamasını açayım da. Oo.
Evet arkadaşlar, yazı uygulamasını açtım. Durduruldu. O tekrar gelir arkadaşlar. Siz Zarchiver uygulamasını indiriyorsunuz. Aa, geldi bile. Bunu kapatayım. Açıklama kısmında modun linkini verdim. O linke tıklıyoruz. Herhangi bir tarayıcı üzerinden açıyoruz. Bu yazı uygulamasından da hiç belli olmuyor. Bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor. Kafasına göre yani. Ha, eski sayfayı da kapatayım. Kapanmıyor Allah'ım. Ne oldu ya? Açıklama kısmındaki linke tıkladıktan sonra 5 saniye bekliyoruz. Bekledikten sonra devam et butonuna basıyoruz. Devam et butonuna bastıktan sonra yeni açan sayfada 5-6 saniye boyunca bekliyoruz. Bekledikten sonra yeni açan sayfayı kapatıp eski sayfaya geri dönüyoruz. Eski sayfaya döndüğümüzde böyle bir sayfa geliyor. Bu sayfada da 5 saniye bekleyip dosyayı indir diye bir tane buton geliyor. Ona basarak modu indirebilirsiniz. Modun boyutu 8, yani 7'ye yuvarlanan 7 kilobayt. Fazla bir şey değil. Hemen indiriyoruz. İndirdikten sonra Zarchiver uygulamasına geliyoruz. İndirdiğimiz mod download'a gelir. Gördüğünüz gibi modumuz burada. Arkadaşlar modun kurulumu çok basit. Hemen gösteriyorum. Modumuza basıyoruz. Görüntüle diyoruz. Job yazıyor. Meslek galiba. Ona basıyoruz. Sonra burada com.rockstargames.gta var. Buna basılı tutup datayı kopyalıyoruz arkadaşlar. Datayı yanlış yere kopyaladım. Datayı kopyalayacağımı Android'e kopyaladım. Hemen keseyim buradan. Buradan arkadaşlar datayı kopyalıyoruz. Ben önceden yapıştırdığım için böyle gel, tüm dosyayı uygula ve değiştir diyorum. Arkadaşlar bunu buraya yapıştırdıktan sonra modumuz hazır. Oyuna girip para kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın. Videonun sağına ve soluna iki tane video gelecek. O videoları da izlerseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ay, yanlış yere girdim.